İsrail Gazze şeridine katliamı sürdürüyor. 7 Ekim'den bu yana 29.195 Filistinli öldürüldü, 69.170 Filistinli yaralandı. İsrail güçleri Ez-Zeytun ve Deir el-Belah'ı yeniden hedef aldı. Sağlık sisteminin de çöktüğü Gazze şeridinde Filistinliler yaşam mücadelesi veriyor.
İsrail Gazze şeridinin güneydoğusundaki Ez-Zeytun'u vurdu. Bombalı saldırılar düzenledi. Bölgede binlerce Filistinli evlerini terk etmek zorunda kaldı. İsrail ordusu Deir el-Belah kentine de saldırdı. Saldırıda ölen ve yaralananların olduğu açıklandı. Bombardıman altındaki Gazze şeridinde sağlık sisteminin çökmesi sebebiyle de binlerce Filistinli ölüm tehlikesiyle karşı karşıya. Yusuf El Neccar Hastanesi'nde böbrek hastaları diyaliz imkanına ulaşamıyor. İsrail Gazze'de taş taş üstünde bırakmazken camileri de hedef alıyor. Burası saldırılar sonucu büyük bölümü yıkılan Büyük Ömer Camii. Caminin imamı ezanı hoparlör olmadan Gazze'lilere duyurmaya çalışıyor.
İsrail'in bombaladığı Gazze'de halk açlık ve susuzluğa mahkum. Mama ve gıda kıtlığı nedeniyle bebekler de aç. Filistinli anneler evlatlarını yaşatmak için yardım istiyor sevgili seyirciler. UNICEF'in raporuna göre 6 bebekten biri şiddetli yetersiz beslenmeyle mücadele ediyor.
Bebeklerimize mama bulamıyoruz. Biz de yeterli beslenemiyoruz. Filistin'de anneler çaresiz. Gazze'de açlık ve kıtlık bebek ve çocukları ölümle burun buruna getiriyor.
احنا برضو بنعاني من قصة الحليب للأطفال.
Süt kıtlığından dolayı büyük sıkıntı çekiyoruz. Oğlum Down sendromlu, özel ihtiyaçları var. Hiç yardım gelmiyor. Bağırsak enfeksiyonu oldu çocuklar. Hepsi gece gündüz ağlıyor. Çocuklarımız beslenemiyor, un yok, pirinç yok. Ne yedireceğiz çocuklara?
Gazze'li anneler mama, süt ve gıda bulamamaktan yakınıyor, yardım bekliyor.
بعاني كثير من ما بلاقي لها رد على.
Kızıma mama bulamıyorum. Mama olmadığı için gece gündüz çığlık atarak ağlıyor. Bebeği olan bütün anneler büyük sıkıntı içinde. Mama yerine verebileceğim hiçbir şey de yok. Biz anneler de hiç beslenemiyoruz. Herkese, Arap ülkelerine ve kuruluşlara bize yardım etmeleri için çağrıda bulunuyoruz.
Gazze'de annelerin bu feryadı Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu UNICEF'in yayımladığı raporda da ortaya konuyor. Rapora göre Gazze şeridinin kuzeyinde 6 bebekten biri yetersiz beslenme ile karşı karşıya. Çocukların %3'ü hayati tehlike oluşturacak şekilde zayıfladı ve 5 yaş altı çocukların %90'ının en az bir bulaşıcı hastalığı bulunuyor. Gazze'de çocuk ölümlerinin daha da artmasından endişe ediliyor.